Hayırlı günler değerli köylerimiz, değerli takipçilerimiz. Bugün Sıla-i Rahim yapıp İliç Boyalık Köyü'ne geldik. Gelmişken de röportajlarımıza devam ediyoruz. Boyalık Köyümüzün muhtarı Yusuf Taşkıran abimize konuk aldık. Röportajımızı, söyleşimizi yapacağız. Köyde yapmış olduğu çalışmalar ve köyde ne tür destekler alıyor, onunla ilgili sohbet edeceğiz. Sayın Muhtarım, değerli abim, öncelikle bizi zaman ayırıp bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sayın Yaşar, biz teşekkür ediyoruz. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Emrah abi köyümüzün emektarlarından. Size de teşekkür ediyorum. Encümen üyelerimizden, azalarımızdan sanırım.
Evet. Evet.
Yusuf abi, kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Yusuf Taşkıran, 1961 doğumlu, Boyalık Köyü doğumlu. Bekir Taşkıran, baba adı, ana adı Sırma Taşkıran. 1977'de İstanbul'a gittim. 2015'e kadar İstanbul'da kaldım, buzdolabı işiyle uğraştım ve çeşitli mesleklerle uğraştım. 2015'te tekrar Boyalık'a döndüm. Ve bu dönemde Boyalık'tan muhtar seçildim. Muhtarlık görevimi şu anda yapmaktayım.
Muhtarlığınız hayırlı olsun köyümüze diyelim.
Çok teşekkür ederim. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Biz de hayırlı işler yaparız.
İnşallah. Muhtar kim ve kime denir muhtarım?
Muhtar köy yönetimini köyde idare amiri olarak görev yapan kişiye denir.
Seçimle gelmiş.
Seçimle gelmiş, evet. Seçimle gelmiş kişiye denir.
İhtiyar heyeti nedir?
İhtariyette yine seçimle gelen ve köy muhtarına yardım eden, yardımcı olarak görev yapan arkadaşlara denir.
Sizin yardımcılarınız oluyor.
Evet, muhtarın yardımcılarıdır.
Muhtarın görev ve yetkileri nelerdir Sayın Muhtarım?
Muhtarın görev ve yetkileri köy içerisinde köyün eksiklikleri yol, su, elektrik, kanalizasyon gideri, bu tür şeylerle ilgilenmek, gerekli yerlere de gerekli dilekçeleri vererek devlet tarafından işini takip etmektir.
Yani köy sınırları içinde bütün her şeyden sorumlu abimizdir veya muhtarımızdır.
Evet. Evet.
Muhtarlık birimi hangi kuruma bağlıdır?
İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır.
Kaymakamlık, kaymakamlık, valilik, valilik, İçişleri Bakanlığı olarak sıralama gidiyor sanıyorum.
Evet. Sırayla, sıralamayla gidiyor yani. Köyde muhtar, kazada kaymakam, ilde vali ve Ankara'da da İçişleri Bakanlığı bağlıdır.
Kaç yıldır muhtarsınız?
2,5 yıldır.
2,5 yıldır. Boyalık Köyü'nün nüfusu nedir? Köyde yaşayan.
Boyalık Köyü'nün nüfusu köyde kayıtlı olan 198 nüfusu var.
Nüfus mu, oy kullanan mı?
Nüfus olarak 198 nüfusu var.
Evet, Kabataslak İstanbul'da dahil olsa
İstanbul'da net olarak değil ama 10 bin civarında yakın, yani 10 bin nüfus olduğunu.
Boyalık Köyü'nün 10 bin nüfusa kayıtlı olduğu biliniyor.
Evet.
Boyalık Köyü'nün ilçemize uzaklığı kaç kilometredir?
19 kilometre. Bu arada Boyalık Köyü'nün bir de mezrası vardır Hasan abi.
Boyalı
Bunu da unutmayalım.
nüfus olarak orayla burası aynı mı?
Beraberdir, evet.
Beraber. Boyalık Köyümüzün yüz ölçümü ne kadardır?
69.999 dönüm.
69 bin.
69 bin.
70 bin diyelim.
70 bin diyelim onu ortalama olarak.
70 bin dönüm.
Evet.
Herhalde ilçemizin en büyük köyü ve en büyük arazisine sahibiz.
Evet. Arası, evet.
Köyümüzde hayvancılık var mıdır? Varsa ortalama ne kadardır?
Köyümüzde hayvancılık çok az bir miktarda var. İki tane arkadaşımızın küçükbaş hayvanı var. Bu aşağı yukarı 500'e tekamül ediyor. Büyükbaş olarak da 60 tane kadar mezramızla beraber, evet.
Mezramızda dahil 60 tane.
60'ta Boyalık Köyü'nde Süleyman Poyraz'ın vardır. Sadece büyükbaş olarak. Mezramızda da hemen hemen herkesin var. 60 tane bir büyükbaş hayvanımız var.
Sayın Muhtarım, yapmış olduğunuz çalışmalardan biraz bahseder misiniz köyümüzle alakalı?
Yapmış olduğumuz çalışmalar daha henüz böyle bir anlatacak şekilde değil. Ama ufak tefek bir şeyler yaptık. İlk olarak geldik bu muhtarlığın etrafına yaptık. Üstü açıktı, üstünü yaptık. Ön balkonun çatısı. Burayla başladık. İstinat duvarlarını yıktık. Pardon, buranın şeyini masrafını Bekir Gürbüz üstlendi. Bekir Gürbüz yaptırdı. İstinat duvarını Zeki Doğan kepçe ve duvar işçiliğini karşıladı. Diğerinde taşını kaymakamlıktan aldım. Harfiyat nakliyatından çimentosunu ıvırın zıvırını da köylüden, gönüllülerden getirdi verdiler. Onlarla karşıladım.
Boyalık Köyü sakinleri
Bu arada içme suyumuz Sarıpağır'da bu çam dikme yolundan arızalıydı. Gittik, yeterli değildi. O arıza yapmıştı onu. Onu yaptık. Ek olarak Sarıpağır'dan bir yerden daha su aldık. Kendi imkanlarımızla.
Tekrar Hasanova mezramızın Fındıklı'da suyu 3 yerden almışlar zaten, arızalıydı. Kanalizasyon falan drenaj yapmamışlar. Tekrar kaymakamlıktan kepçe aldık. Köylü arkadaşlarla beraber yardımıyla gittik. 4 yerden oradan su aldık, drenajlarını getirdik. Sıkıntılar vardı zaten. Şu anda o sıkıntıyı giderdik. Barajdan Hasanova havuzuna şu anda su getirme çalışmalarımızı kanalizasyonunu açtık, kanalını açtık. Borusunu kaymakamlıktan aldık, bekliyoruz. Tekrar diğerinde yine köylü tarafından karşılanacak şekilde yine burayı da Mehmet Doğan işçiliğini üstlendi. Sağ olsun, onun önderliğinde, onun öncülüğünde yaptık. Bu kadar. Ben projemizde de köyün parke taşı var. Müracaatlarım vardır. Bugün yarın çıkacak. Bir de yukarıdaki havuzumuzun boruya alınması var. Mahalle mahalle, mahalle başlarına vana koyarak köyün içinden geçtiği zaman da yine vanalarla bahçelere verilerek yeni evlerin, yeni mahallenin sonuna kadar gidecek bu su çalışması, su borusu da.
Sulama sorunu inşallah bu şekilde çözülecek.
Sulama sorununu inşallah bu şekilde de çözeceğiz.
Ekleyecek bir şey var mı? Diğer soruya geçeyim mi?
Ekleyeceğim bir şey eğer unuttuğum, daldığım bir şey de varsa hatırlatın.
Boyalık köyü olsun, Hasanova mezramız olsun, su içme suyu problemi var mı?
Şu anda, şu anki bir sıkıntımız yoktur. Şu anki duruma göre bir sıkıntımız yoktur.
Yeterli diyor. Boyalık köyü sakinleriyle ne aralıklarla toplantı yapıyor?
Burada bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Bu su sıkıntısını Boyalık Köyü'nde genel olarak bahçelerde,
Bu konuyu biraz açalım. Bayağı bir sıkıntı yaşıyorsunuz su konusunda, bahçe sulamayla alakalı. İsterseniz biraz açalım bu konuyu.
evet, bunu açarsak çok iyi olur. En azından burada takip ederlerse belki arkadaşlar daha da bilgilenir. İdareli olarak suyu kullanırsa bizim içme suyunda da sıkıntımız kalmaz. Bahçelerde rahatlık oluyor diye şebeke suyunu bahçelere çok kullanıyorlar. Bunu rica ediyorum kullanmasınlar yani. Ne kadar dikkat ederlerse suyu onlar kullanacak. Biz onlar için uğraşıyoruz. Ama maalesef faydalı olamıyoruz. Yine bahçelere hortumla şebeke suyuyla suluyorlar ve birbirlerini suçluyorlar. Bundan vazgeçerek şebeke suyunu kullanmazlarsa hem kendileri çok rahat eder hem de biz eksik bir şeyimiz varsa daha rahat çözme imkanına sahip oluruz. Sulama suyunda sıkıntıları varsa bunu dile getirebilirler. Belki ek olarak aynı Hasanova yaptığımız gibi oraya da sulama suyunda bir sorun varsa onu o şekilde gidermeye çalışırız. Ama bu şekilde bu suyu kullandıkları halde sıkıntı varsa dahi farkında değiliz. Teşekkür ediyorum.
Bu bahçe suyu kullanmama sebebim de herhalde aşağı taraf olduğu su gidiyor, yukarı tarafa su çıkmadığından dolayı köylerin sorun yaşadığı için sanırım.
Aşağı tarafta da gitmiyor. Yine açtıkları zaman şimdi 4-5 kişi orada bahçe sulamak için suyu açsan aşağı mahallede de yine yüksekte kalan evlere çıkmıyor, yukarıda da. Aynı sorun her tarafta var yani.
Yani köy hepimizin suyla idareli kullanmamız lazım. Su nasıl orada kesilip de isyan ediyorsa yukarıdakiler de aynı şekilde isyan etmiyor.
Aynı şekilde, aynı şekilde.
Yoksa muhtarımızın seslenişi boşa değil. Mutlak şikayetler geldiği için, su olmadığı için Sorun bundan kaynaklanıyor. Sayın Muhtarım,
Şikayet ve talepleri bize ne kadar düzgün olursa biz o kadar çalışmamızı başarılı yaparız. İhtiyaçlarını da onların gidermiş oluruz.
Boyalık Köyü sakinleri ile ne kadar sıklıkla toplantı yapıyorsunuz?
Pandemi dolayısıyla ilk toplantı yapma şansımız hiç yoktur. Yaptık dersek zaten yanlış olur.
Pandemiden toplantı yok. Azalarınızla kararlarınızı paylaşıyor musunuz? Aldığınız kararları azalarınızla.
Tabii ki paylaşıyoruz. Çalışmalarımda azalarımda bildiriyorum. Genelde zaten bu konuda azalarımdan biraz da şikayetçiyim dersen daha iyi olur. Var işlerinde yardım eden var ama yeterince destek olamıyorlar.
Yeterince destek olmuyor azalarınız.
Ama gerektiği şekilde de yaptığım işlerde paylaşıyorum azalarımı.
Aldığınız kararlar azalarınız, onu söyleyeyim. Köyümüzün sorun ve şikayetleri sizlere nasıl ulaştırıyor köylerimiz?
Köylerimizin bu konuda bana ulaştırdıkları hiçbir şey yok. Bu sıkıntımız var diye sadece Facebook üzerinden yazıyorlar, o kadar.
Yani size yazılı veya sözlü olarak muhtarımız şu eksik, bu şu eksik.
Yok öyle, bugüne kadar öyle bir şeyler hiç gelmemiştir. Ama kendi işlerinde, kendi aralarında konuşarak kulağıma geliyor yani bunlar.
Ama şahsi görüşüm Facebook'ta yazacaklarına şahsen size gelip müracaatlarını yapsalar, sorunlarını dile getirseler, sizden ve direkt net cevap alsalar daha uygun olacağını düşünüyorum Sayın Muhtarım.
Muhakkak çok doğru söylüyorsunuz. Daha da doğrusu zaten odur.
Hani derler ya, kol kırılır ama içinde kalır. Boyalık Köyü'nün sorunları varsa Boyalık Köyü'nün içinde kalması lazım. Yani komşu köyler de yazılı şeyleri görüyor. Bunları ben hoş karşılamıyorum açıkçası.
Tabii ki bizim zaten bu şekilde olduğu zaman sorunumuz olacağını ben hiç tahmin etmiyorum. Sorun bırakmayız zaten inşallah. Birlik beraberlik içerisinde bütün sorunları aşacağımıza eminim.
Bu soru biraz da beni de ilgilendiriyor muhtarım. Köyümüzde baz istasyon telefon çekmiyor bazı telefonlar. Bununla ilgili çalışmanız oldu mu?
Bununla ilişkili gereken yere gereken dilekçeyi verdim. Cevabı da geldi. En kısa zamanda yapacağız diye de dilekçe geldi. Elimde dilekçe.
İnşallah direkt geldiğinde Vodafone'da çeker.
İnşallah bir an önce de bağlarlar.
Bu sefer canlı yayın yaparız. Şimdi video çekiyoruz.
İnşallah.
Köyümüzün çöple alakalı sorunu var mıdır ve ne alakayla çöpler sıklıkla alınıyor?
Çöpler 3 günde bir alınıyor ve herhangi bir çöp doluluğu olduğu zaman da telefon ettiğim zaman anında kaymakamlıktan gelip alıyorlar. Burada sıkıntımız sadece komşularımızın çöp bidonlarına attıkları çöpün kapaklarını kapatıp hayvanlar var bazı çöpleri dağılmasını engellemek.
3 günde bir çöpler alınıyor.
3 günde bir an ve bu arada dolarsa da telefon ettiği zaman 3 günü de beklemiyor. Doluysa gelip hemen anında alıyor.
Köyümüzün ve mezramızın başlıca sorunları nelerdir Sayın Muhtarım?
Köyümüzün başlıca sorunları komşuların birbirleriyle su ile ilgili sırayı takip etmemesi.
Benim gördüğüm bu.
Bunun dışında eksik.
Eksiğimiz çok var tabii ki. Eksik çok var. Eksik çok var derken nasıl?
Bunları sıralayabilirsek taşıydı, borusuydu.
Boruda bir sıkıntımız olmuyor. Müracaat ettiğimiz zaman alıyoruz sağ olsunlar. Parke taşında sıkıntımız var. Eksik yerlerimiz var. Yolda bazı bozukluklarımız var. Bunları müracaat ediyoruz. Yamayla şey yapıyorlar. Her ne kadar sıcak asfalt yapması için dilekçe de verdikse de ki bunda da devlet biz o kadar zengin değiliz. Yolumuz şu anda uygundur. Buradan gidin gelin diye de temkinde bulunuyorlar.
Galiba dün gitmiştik Sayın Erzincan Valimize, Vali Yardımcımıza ve özel kalemde ziyaretlerde bulunduk köyümüzün sorunlarıyla alakalı.
Evet. Bu konuda
İnşallah bir katkıları, bir destekleri olur diyelim Sayın Muhtarım.
inşallah.
Köyümlerimizin sorunları çözümünde sizlere destek olmaktalar mı?
Köylerimiz bu konuda duyarlı arkadaşlarımız çok var. Şimdi köylerimiz bu konuda destek olmuyor dersek yalan söyleriz. En ufak bir şeyde hep birlikte gelip oluyor ama tabii ki bu %100 yayılmıyor. Burada biraz üzgünüm. %100'ü yayabilirsek çok iyi olacak. Ama destek olan komşularımız çok var. Allah razı olsun hepsinden. Olandan da olmayandan.
Boyalık Köyü dernek olarak sizler iştirak halinde misiniz? Destek oluyorlar mı?
Evet, iştirak halindeyiz. Boyalık Köyü'nün derneği de zaten malum şu anda pandemi dolayıyla pek bir şeyler, bir faaliyetler yapamıyor. Bu yüzden de yine de gereken desteği yapıyor.
Allah razı olsun.
Sağ olsunlar.
Dernek Başkanımız Bayram Bey'e ve ekibine teşekkür ediyoruz.
Hepsine teşekkür ediyorum. En azından birbirimize irtibatlıyız. Yaptığımız şeylerden de haberdarız yani.
<clears throat> İstanbul'dan Boyalık Köyü'ne gelen cenaze karşılama ikramlarınız oluyor mu?
Pandemiden evvel oluyordu. Öyle bir düzenleme yapmıştık. Her gelene o şekilde gereken buradan ilgiyi, alakayı ve geldikleri zaman ikramımızı yapma açısından. Bu da pandemiden dolayı onu da kaldırdık. Şu an onu da yapamıyoruz.
O mazaretten dolayı ama oluyordu.
Evet, tabii ki bu programımızda var zaten.
Pandemi de geçer inşallah. Devam edersiniz.
Pandemi inşallah bir an önce geçerse eski halimize döneriz.
<clears throat> İliç Kaymakamlık köyümüzle dilekçeler duruma cevap verebiliyor mu? Dilekçeler, kaymakamlığa yazdığınız dilekçelerde size dönüş olabiliyor mu?
Genelde sözlü olarak dönüş oluyor. Veyahut da yaptığı işlerde yapıyoruz, yapmadığı işlerde sözlü olarak oturup iştirak ediyoruz. Yani şu gün bugün yapılacak diye.
10 dilekçeden kaçı olumlu dönüyor?
Kaçı olumlu dönüyor dediğim zaman bugüne kadar olumlu dönen hiçbir şey olmadı. Sadece şu andaki işte parke ile havuz,
10'da 2 yani.
onda %10 diyelim.
İliç'le köyümüz arası kaç kilometre Sayın Muhtarım?
İliç'le köyümüz 19 kilometre.
19 kilometre. Son olarak köylerimize ne söylemek istersiniz?
Köylülerimize son olarak ne söylemek isterim? Dediğim gibi bu konularda bize destek olmalarını isterim işte. Ya birbirimize yardımcı olarak hep birlikte bu köyü daha rahat bir düzeye çıkarmamız lazım. Bu konuda hep birlikte birbirimize destek olarak gereken işlerin yapılması.
İnşallah muhtarım, verdiğiniz bilgilere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederim.
Biraz da ağızlarınıza
Emrullah Kızılcan, bunu unutmayalım. Emrullah Kızılcan köyümüzün emektarlarındadır.
unutmayız onu.
Köyümüz zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Bu konuda Emrullah Kızılcan, Yalçın Güler, Mahmut Yılmaz, Hasan Ava'da var böyle. Hasan Ava'nın genelde hepsi duyarlı. Bir şey dediğin zaman, haberdar olduğu zaman hepsi de geliyor. Şimdi o konuda şey yapmıyorum ama Boyalık'ta bu üç kişinin üzerinde.
Allah razı olsun.
Ne olursa olsun maddiyat hiç gözetlemediğim, nerede şey yaptımsa her yerde yanımdalar. Bu ayrıyeten bunlara da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yakayı verebilirsek muhtarım. Emrullah abi, sizi de biraz tanıyabilir miyiz? Emrullah Kızılcan kimdir?
1965 İliç doğumluyum.
Boyalıklı değil yani.
İliç Boyalık köylüyüm. İlk öğrenimi köyde yaptım. Okul bittikten sonra İstanbul'a gittim. Dericilik yaptım askerliğime kadar. Askerden sonra Milli İstihbarat Teşkilatı'nda görev yaptım. Sonra emekli oldum, köye yerleştim. Köyde muhtarıma yardımcı olurum, komşulara yardımcı oluyorum. Yani elimden ne gelirse fazlasını yapmaya çalışıyorum yani.
Emrullah Kızılcan, Hasan Kızılcan abimizin oğlu.
Evet.
Öyle diyelim ki köylerimiz tanısın. Emrullah abi, Facebook'ta nasıl takip ediyorum? Kar, çamur demeden kim ne bulursa hepsine koşuyorsunuz. Bir bakıyorsunuz küregenizde kar, yolları açıyorsunuz, bir bakıyorsunuz tıkanan lağım veya su borularını yapıyorsunuz. Maşallah elinizden her türlü hüner de geliyor.
Yani köy şartları biraz ağır. Burada da yaşadığımız için mecburen yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen fazlasını yapıyoruz. Yani böyle.
Köyden yaşamaktan memnunsunuz.
Köyü çok seviyorum.
Muhtarımla çalışmayı nasıl buluyorsunuz?
Birlikte köyümüzü daha ileriye götürmek için çaba sarf ediyoruz. Bazı komşularımızın istek talepleri oluyor fakat biraz sabırlı olmalarını diliyorum ben. Her şey olacak yani. Zamanla olacak.
Başka bir şey demek istiyor musunuz?
Teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ediyorum.
Ben burada ek olarak bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii muhtarım, buyurun.
Ben burada köylülerime bir konuda değinmek istiyorum. Beni her türlü eleştirebilirler. Eleştiriye her zaman açığım. Sormak istedikleri herhangi bir şey varsa her türlü konuda sorabilirler. Yalnız bana hakaret ederek, hakaret anlamında herhangi bir şey yapmasınlar. Ricam bu benim. Eleştiriye çok açığım. Her konuda.
Teşekkür ederim.
Hakarete karşıyım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Sizin de sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Sayın Muhtarım.
Yani bu konuda bugüne kadar komşularımın bana verdiği paralar vardır. Bu konuda ben bunları harcadığım yerleri kalem kalem kimden ne almışım, kime ne vermişim, bunları liste halinde yazdım. Caminin panosuna da astım. Burada veyahut da İstanbul'da bana ödeme yapan arkadaşlar bakarlar orada isminde, eğer orada yoksa her türlü bana hesabı sorabilirler. Onu da kontrol etsinler. Bence çok daha iyi olur. Yalnız İstanbul'da topladığımız paranın borcum vardı, ona yatırdım. Diğeri de bankada duruyor. O paranın haricinde bu söylediklerim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin de sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Teşekkür ederim Sayın Muhtarım. Değerli köylerimiz, değerli takipçilerimiz, yaklaşık 24 saatten beri muhtarımla beraberim. Sorunlarını dinledik. Beraber uzun yol yaptık. Gerekli yerleri gezdik, tozduk. Muhtarımın gördüğüm kadarıyla Boyalık Köyü'nde yalnız tek Emrullah abi üzerinden yardımcı olmaya çalışıyor. Elinden geldiği kadar her yere yetişmeye çalışıyor. Yani öyle şeyler duydum ki muhtarımızın burada muhtarlık yapması gerektiği yerlerde bazen çay servisi yaptığını ya da yemek servisini yaptığını misafirlerine duyduk. Bu şahsımca beni üzdü. Nedenle muhtar köyün nasıl diyeyim temsilcisidir. O köyü temsilen olduğu için de en iyi şekilde ağırlanması gerekir gerekmekte. İstanbul'daki köylerimiz, muhtarlığımızın bazı eksiklikleri var gördüğüm kadarıyla. Bunlarda da bu konuda yardımcı olurlarsa sevinirim. Çünkü muhtarlık köyümüzün göz bebeğidir. Biz burayı ne kadar düzenli, tertipli tutarsak Boyalık Köyü'nün büyüklüğü de o kadar olacağına inanıyorum. Boyalık Köyümüzün sorunlarıyla ve eksikleriyle alakalı bilgi almak isteyen olursa da yine muhtarım bir numara verirseniz ulaşabilecekleri.
Sıfır numaramı veriyorum. Yusuf Taşkıran 0533 743 89 92. Her konuda ne olursa olsun beni 24 saat arayabilirler. Gece gündüz.
Dediğim gibi köyümüzün de eksikleri var. Özellikle de muhtarlığımızın ihtiyaçlı olan şeyleri görüyorum. Bu konuda destek olursanız sevinirim. Muhtarımla konuştum. Muhtarlığımızın bir ses sistemi ihtiyacı olduğunu söyledi. Ses sistemini ben kendim karşılayacağımı söyledim. Artık köpük ve çatalları inşallah İstanbul'a gittiğimde göndereceğim. Sizlerin de destek ve katkılarını bekliyorum muhtarlığıma.
Son olarak bir şey söylemek ister misiniz muhtarım?
Son olarak muhakkak bende de eksiklikler vardır, yok değildir yani. Bu biz de insanız nihayetinde. Dediğim gibi yani eleştiri yapsınlar, hakaret etmesinler, beni de bir yanlış yaptığım zaman da uyarsınlar.
Son bir şey söyleyeceğim muhtarım size.
Buyurun.
Muhtarlık zor bir şey. Öyle bir şey ki muhtarlık bence iki dönemde alışılır. Birinci alışma dönemi, ikinci yapma dönemi oluyor.
İkincisi görev dönemi. Çok doğru. Çok doğru. Çünkü geliyorsun bir Sayın Cumhurbaşkanımın dediği gibi bir çıraklık, kalfalık, ustalık vardır.
Tanıma, çalışma
Doğrudur. Muhtarlık da aynı.
Muhtarlık ikinci dönemde muhtar oluyor.
Muhtarlık yani birinci dönem etrafı tanırsın. Yapacağın işlere farkına varırsın. İkinci dönemde gider ne gerekiyorsa bunlarla
Bürokrasiyi tanırsın, ondan sonra işleyeceğin yolu izlersin.
bu evet hangi yolda gittiğini çizersin. İkinci dönemde de gerektiği şekilde gerekli hizmetleri alırsın.
İnşallah diyelim Sayın Muhtarım, ilerleyen zaman ne gösterir?
İnşallah.
Ona da karar siz verirsiniz ikinci için.
Burada şu da anlaşılmasın. İkinci dönemde yine muhtar adayı diye öyle bir şeyim yok yani. Ben bu niyetle söylemiyorum bunu da. Köylülerin bunu da
Köylerimizin iyi tercih vereceğini düşünüyorum ben Sayın Muhtarım.
yani buna da yani bu şekilde algılamasınlar olur ya, insanlık halidir yani. Söylediğimiz buraya da gidiyor. Bu şekilde de algılamasınlar yani. Ama bu bir gerçek yani.
Yani muhtar olacak kişi en az 10 sene
10 senede 15 senede.
olması lazım ki bir şeyler yapabilsin köyümüz adına.
Yapabildiği kadar yapırsa çok daha iyi olur. Her kim olursa olsun yani.
Sayın Muhtarım, Emrullah abiye size köyümüze vermiş olduğunuz hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah Boyalık Köyü'nün adına şanına yakışır bir çalışma yaparsınız.
İnşallah. Ben de size teşekkür ediyorum. Ta İstanbul'dan kalkmış buralara kadar gelmişsiniz. Köyümüzü düşünerek. Bunun için de ayrıyetten ben size çok teşekkür ediyorum. Duyarlılığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli köylerimiz, muhtarımızla yapmış olduğumuz söyleşi burada sona eriyor. Bir kusurumuz, <clears throat> bir kusurumuz, yanlışımız olduysa affola. Kimseyi bilerek ya da isteyerek eleştirmedik. Muhtarımızın gönlünden, aklından geçenler budur. Tek isteği, tek bizlerden beklentisi muhtarımıza destek olmak. Maddi, manevi. Daha çok manevi.
Şu anda da köyümüzün girişindeki mezarlık kenarını, duvarını ördürüyoruz. Ve soruyorlar buraya param var mı, kaç parayla başladın? Sıfır parayla diyorum.
Allah razı olsun Sayın Muhtarım.
Sağ olsunlar, ben köylülerime güveniyorum. Aynı şekilde Fırat'tan, barajdan Hasanova'ya su alıyoruz. Orada da sordular kaç param var da gidiyorsun bu işe. Yine orada da aynı şeyi söyledim. Sıfır parayla giriyorum. Boyalıklarla giriyorum. Ben boyalıklara güvenim sonsuzdur diye. Sağ olsunlar, onlar da hiçbir zaman beni mahcup etmiyorlar, etmeyecekler yani.
İnşallah bizler de sizleri mahcup etmeyiz. Muhtarlığımız süresince en iyi şekilde sizleri destekler, yardımcı olmaya çalışırız Sayın Muhtarım.
Teşekkür ediyorum, saygılar.
Hayırlı günler diliyorum değerli takipçilerimiz. Bir başka canlı yayında görüşmek ümidiyle.